Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan kuşlarımızı dışarıya salmaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kırmızıyla sarı ilk onları saldık. Hemen arkasından Johnny yumurtladı ama yumurtalar %90 boş bekliyorum arkadaşlar. %90 boş bekliyorum. Çünkü hep içeride çiftleşme oldu. Basmamış olabilir. Öyle düşünüyorum. Çoktandır aslanları resmen unutuyorduk ha. Vallahi resmen unutuyorduk. Bunların yumurtaları bilmiyorum. Dolu mu boş mu? Burada kara nakışlar. Onları çitledik. Hadi gençler. Niye kirletmişsiniz kendinizi oğlum? Hemen arkasından fitilli. Hemen arkasından Şamlı ve eşi. Oraları kapatalım. Yumurtalar kırılmasın. Çünkü erkekler girer. Yumurtaları kırabilirler. İspanyollar. Gelin bakalım. Özlemişler dışarı, özlemişler. Çarşılılar tekrardan yumurtladı arkadaşlar. İnşallah bu sefer yumurtalarımız doludur. Göğne kuşlarımız. Onlar da çiftleşip duruyorlar. Göğne kuşlar çiftleşip duruyor da hava çok soğumaya başladı arkadaşlar. Bugün ufak ufak böyle kar yağmaya başladı. Gündüz işteyken. Kırmızı nakışlımız. Kara nakışları çıkaracağım. Kara nakışlar yine dişi kalkacak gidecek. Biliyorum. Erkeği çıkarayım bari. Onlarda yumurta falan var mı acaba? Bilmiyorum ki, dişi yumurtlayacak gibi duruyordu da. Sen çıkma kızım, hayır. Sen huyunu biliyorsun çünkü. Dediğim gibi arkadaşlar. Biraz önce yumurtaları kontrol ettim Johnny ile eşinin. Yumurtalar boş maalesef ki. Onun bilgisini vereyim. Ya tuhaf bir şey oldu. Gerçekten tuhaf bir şey oldu. Şu eşhanedeki bir çift hediye güvercinimiz yumurtalarını kırmışlardı arkadaşlar. Ben de baktım kırılmış. Gittim bantla bantladım yumurtaları. Altına koydum dedim. Ne olur ne olmaz bir ihtimaldir dedim, belki tutar hesabı. Ondan sonra 2 gün sonra dedim bir kontrol edeyim. Ulan bir baktım bantladığım yumurta damarlanmaya başlamış. Allah Allah. Öyle bir tuhafıma gitti ki demek ki öldürmeyen Allah öldürmüyor. Yani Allah bazen Can verecek ya. İşte bunun gibi bir şey. Bantladım, yumurta canlanmış. Öyle de tuhaf bir şey. Ya siz ikiniz niye inmiyorsunuz oğlum? Hadi. Bu ikisi var ya tam serseri ya. Kırmızı nakışlı erkek. O erkeğe talip çıktı da vermedik arkadaşlar. Vermedik çünkü ya biraz İstanbul çevresi maalesef ki biraz ölücü davranıyor. Ben anlamadım bu kuşlar, çünkü bu kuşları besleyen çok az kişi var. Bu yüzden biraz ölücü davranıyorlar arkadaşlar. Yani hakkı neyse vermiyorlar maalesef ki. Biz de diyoruz ki önemli değil. Hayvanlarımız kalsın abi. Zaten büyük ihtimalle bir değiş tokuş yapabilirim arkadaşlar. Johnny'nin eşini ya da Johnny'yi böyle sürekli dışarıya çıkarıp çiftleştirmeyi sağlayacağım. Çünkü içeride maalesef istenilen çiftleşmeyi yapamıyorlar. Çok şükür şamımız düzelmeye başladı dişimiz ama erkek tekrardan kovalamaya çalışıyor. Dedim dişi biraz kendini toparlasın ama erkek izin vermiyor arkadaşlar. Toparladı gerçi de. Yine de biraz daha iyi olsun diyorum. Şunlara bakacağım, onlar dolu mu değil mi? İspanyolların yumurtasına baktım. İspanyollar sanki yumurta dolu olacak gibi görünüyor. Gerçi daha 2 günleri daha var. 2 gün sonra damarlanmaya başlayacak. Bugünden sonra ufaktan ufaktan damarlar çıkmaya başlayacak. Ne oldu oğlum? He? Serseri. Kırmızı nakışlı, sarı nakışlı, sarı nakışlımız daha yeni son pekini attı arkadaşlar. O son pekini tamamladıktan sonra yumurta bırakmaya başlayacak. Biz de bekliyoruz onu. Erkeğime geçen birisi benimle irtibata geçti. 10.000 lira verdi, vermedim kırmızıya buna. Onu verme taraftarı değiliz. Onu şimdi bir çift daha kardeşi olacak. Onları belki alırım kümesime diye düşünüyorum. Kırmızı nakışların bir çift daha kardeşi olacak arkadaşlar. Şu an ufaktan ufaktan tüylenmeye başlamışlar. Kara nakışlı erkek de yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Yakaladığım kaçak baksana fitiliyle kapışıyor. Ama fitiliyi alamaz arkadaşlar, imkan yok. Bak kırmızı alır. Kırmızılar alır. Kırmızılar biraz daha şey. Şşt, tamam yeter. Yeter.
Şu kırmızı postaları içeride o yarışçı bir tane yavrum var biliyorsunuz. Diyorum ki o yavruyu alayım. O dişi, o sürekli kaçan dişi. Kırmızı postaların bir tanesinin yanına koyayım. Hangisinin yanına koyacağım onu tam karar veremedim ama büyük ihtimalle bunun yanına koyarım. Kar atıyor şu an. Şu an kar yağıyor arkadaşlar. Evet, canlı canlı şahit oluyoruz. Bak gördünüz mü? Videoda ayrıntıyı fark edenler var mı? Bak kar yağıyor, görüyor musunuz? Maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın. Kar güzeldir. Ama işte dışarıda da evsiz barksız kardeşlerimiz, abilerimiz, analarımız var. Onları da düşünüyoruz. Evsiz barksız hayvanlar var. Bir yandan yağmasını istiyorum. Bir yandan da maalesef ki yağmasın diyorum. Çünkü çok soğuk oluyor ve bu evsiz barksız canlılar maalesef ki üşüyorlar arkadaşlar. Ama şu an yağıyor. Kar harbiden yağıyor. Bak dur bir saniye, elimin üzerine yağacak. Bak geldi. Bak dur bir saniye, elimin üzerine yağarsa. Bak bir tane burada. Vay be, canlı canlı şu an şahit oluyoruz arkadaşlar. Şu an kar yağıyor. Vay. Ya kar bilmiyorum neden ama gerçekten sevindirici bir şey. Harbiden kar yağıyor arkadaşlar. Dur bir saniye. Şimdi yağar benim ceketimizi. Atar şimdi. Canlı canlı şahit oluyoruz karın yağışını. Oğlum ikinizi de döverim ha. Hadi. Kavgayı bırakın. Gelin siz ikiniz de. İkiniz de gelin, tamam. Biraz havalandınız, tamam yeter hadi. Hadi kavga edip duruyorsunuz hadi. Yürü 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 yürü. Hava çok soğuk arkadaşlar. Ellerim dondu diyebilirim gerçekten. Gerçekten ellerim dondu. Yumurtalar bu kızımızın çıktı arkadaşlar. Ardizon'un bir çifti yumurtladı biliyorsunuz. Şimdi diğer çifti erkeği yeni geldi. O da bir süre sonra yumurtlamaya başlayacak. İspanyollar yoğun tüyde ama diziyorlar kendilerini. Pul pul oldular maşallah. Bir tanesi yoğun açık, bir tanesi de kapalı.
Yeni getirdiğim ardizon erkek. Maşallah benim şekerim. Aslan parçamı maşallah. Harbiden kar yağıyor arkadaşlar. Maşallah maşallah. Hava çok soğudu. Bu gece yoğun bir kar yağışı var. Yoğun bir kar yağışı var. Zaten söylemişti hava durumu da akşama doğru kar yağmaya başlayacak diye. Göne kuşlar hazır ya. Hazır da şu bir ayı da atlatalım. Soğuk biraz geçsin. Çünkü bu ay bayağı bir soğuk olacak. Bak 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 bak. Yapıştırmış ki kar yağıyor, kar yağıyor. Bak. Al. Aha. Harbiden yağmaya başladı. Ulan var ya, videoda denk geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sen niye bu kadar kendini kirlettin? Sevgili dostlarım, bakalım çarşılar bu sefer yumurtaları dolu mu çıkacak? Bu sefer bak neye dikkat ettim biliyor musunuz? Neye dikkat ettim? Probiyotikleri verdikten sonra bu çarşılı dişimiz bu yumurtayı yaptı ve felç olmadı arkadaşlar. Ona çok dikkat ettim. Bu benim çok hoşuma gitti gerçekten. Dişimiz bu sefer felç olmadı. Elhamdülillah. Çok şükür, çok şükür. Güzel bir haber. Dişi her yumurta yaptığında felç oluyordu. Geldiği günden beri öyleydi. Ama bu sefer olmadı. Demek ki iyi bakıldı mı, sağlıklı bakıldı mı hayvanlar daha iyi oluyorlar. Dostlarım, kuşların yemlemesini dışarıda yapmayacağım. Çünkü bugün de probiyotik günü. Bu yüzden yemlemeyi dışarıda yapmayacağım. Çoktandır onları görmüyorduk. Dedim bir çıkarayım. Hem genel bir durumlarına bakalım. Hem de bir video çekeyim sizlere, onlar için merak edenler vardı çünkü. Ha, yakışıklı. Yakışıklı. Maşallah benim oğlum. Allah'ın izniyle oğluma bir tane dişi arıyorum da. Ama o oğluma da arıyorum ha. Birer tane dişi onlara şart. Birer tane dişi onlara geldi mi tamamdır. Maşallah maşallah. Maşallah. Allah'ım sen nazardan koru ya Rabbi. Allah'ım sen ömürlerini uzun yap ya Rabbi. Hayvanlarımız iyi olsunlar, biz de iyi olalım. Siz de iyi olun. Kimsenin canı yanmasın. Allah bu kış günü bütün evsizlere, hayvanından tut insanına kadar yardım etsin inşallah. Onları darda bırakmasın inşallah. Biz kaloriferi bir saat açmayınca donduk donduk deyip duruyoruz. Ama onlar ne bir battaniye var ne bir yorgan var.
Soğuktan kahroluyorlar, mahvoluyorlar. Allah onlara yardım etsin inşallah. Dostlarım, bugün de böyle oldu. Hakkınızı helal edin. Cansınız, ciğersiniz. Yarın var mıyız yok muyuz bilemeyiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.